Zodyak'ta bazı burçlar, karakteristik özellikleri nedeniyle daha zorlayıcı olarak kabul edilebilir. Bu burçların bazen çatışan ya da güçlü kişilik özellikleri ve davranış biçimleri, onları çevrelerindeki insanlarla zaman zaman zorlayıcı kılabilir. İşte Zodyak'ın en zorlayıcı burçları. Akrep burcu derin, gizemli ve duygusal olarak yoğundur. Akrepler, özellikle güven meselesinde oldukça tutkuludur ve bunu kırmak kolay değildir. Güven sorunu nedeniyle kıskanabilir ve bazen manipülatif olabilirler. Akrep burcu, su elementi bir burç olduğu için duygusal derinliği ve duygusal güvenliği ön planda tutar. Bu da onları bazen aşırı sahiplenici, gizli ve kıskanç yapabilir. Boğa burcu inatçı ve sabırlıdır. Değişime karşı büyük bir direnç gösterebilir ve eski alışkanlıklarından kolay kolay vazgeçmez. Bu durum, bazen esneklik ve yenilik gerektiren durumlarla zorlayıcı olabilir. Boğa, toprak elementi bir burç olduğu için güven ve istikrar arayışındadır. Sabırlı ve kararlı olsalar da, yeniliklere karşı olan dirençleri, çevrelerindeki insanları zaman zaman zorlayabilir. Aslan burcu, kendini çok sever. Bu burç, dikkat ve takdir edilmeyi bekler. Bu yüzden zaman zaman başkalarının duygularını göz ardı edebilir. Aslan, ateş elementi burçlarından biridir ve doğasında liderlik, takdir edilme ve özsaygı vardır. Bu nedenle başkalarına hükmetme veya kendini ön plana çıkarma arzusu, bazen insanlar için zorlayıcı olabilir. Kova burcu, bağımsızlık ve özgürlük konusunda oldukça ısrarcıdır. Sosyal olsa da duygusal mesafeyi korur, bu da ilişkilerde duygusal bağ kurmayı zorlaştırabilir. Hava elementi bir burç olan Kova, mantıklı düşünmeyi ve yenilikçi olmayı sever. Ancak duygusal mesafeleri ve sürekli bağımsızlık talepleri, onları daha soğuk ve bazen ulaşılması güç yapabilir. Başak burcu, mükemmeliyetçi ve eleştirel olabilir. Her şeyin mükemmel olmasını bekler ve bu durum bazen çevresindekiler için baskı oluşturabilir. Başak burcu, toprak elementi burcu olup düzen, temizlik ve verimlilik konusunda büyük bir arzuya sahiptir. Bu nedenle mükemmeliyetçi olmaları, bazen aşırı titiz ve eleştirel bir tavır sergileyebilir. Yengeç burcu duygusal olarak çok hassastır ve savunmacı olabilir. Bazen aşırı duygusal tepkiler vererek insanlar için karmaşık bir ruh haline sahip olabilir. Yengeç, su elementi burcu olduğu için duygusal derinlik ve evine bağlılık ön planda gelir. Bu da onları bazen aşırı korumacı ve duygu durumlarına fazlasıyla odaklanmış yapabilir. İkizler burcu, değişken bir kişiliğe sahiptir ve duygusal olarak istikrarsız olabilir. Kararlarını çabuk değiştirme eğilimindedir. Bu da onları öngörülemez kılabilir. Hava elementi bir burç olan ikizler, yenilik ve iletişim konusunda büyük bir istek duyar. Ancak değişken ve bazen kararsız tavırları çevresindeki insanları zorlayabilir. Zodyaktaki her burç, kendi karakteristik özelliklerine sahip olduğu için Bu özelliklerin bazen zorluk yaratması normaldir. Zorluklar genellikle kişilik özelliklerinin aşırılığı veya başkalarına uymayan tavırlarla ilgilidir. Ancak her burç da kendine has güçlü yönlere sahiptir ve bu zorluklar kişisel gelişim ve anlayışla aşılabilir. Bu tarz videoların devamı için videoyu beğenip abone olmayı unutmayın arkadaşlar.